Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bu soruyu ödev olarak vermiştim. Şimdi çözümünü yapacağım. Artık fizik iki çalışmaktan sıkıldım. Bakın şurada fizik iki çalışıyordum. A Y T ile biraz aynı ama ispatını falan yapıyoruz. O yüzden biraz zor oluyor. Neyse bu sorumuza geçelim. Fx polinom fonksiyon baş katsayısı birdir. İkinci derecedendir. O zaman fx'i ben kaba olarak şöyle yazabilir miyim? Bx artı c. Bu arada sorunun çözümünü tam hatırlamıyorum. O yüzden en baştan çözüyorum. Bir yerde takılırsam kusura bakmayın. Fx artı x kare dokuzdan büyükmüş. Fx artı x kare yapalım. iki x kare artı bx artı c büyük eşittir dokuz. Yani iki x kare artı bx artı dokuzda sol tarafa atarsak c eksi dokuz büyük eşittir sıfırdır. Ben buraya bir hx diye yeni bir fonksiyon tanımlayayım. Hx'imizin sıfırdan büyük veya eşit olduğunu biliyorsak bu nedir? X ekseni teğettir değil mi? Çünkü hep sıfıra eşit veya sıfırdan büyük. Sadece sıfırdan büyük deseydi o zaman teğet olmayacaktı. Deltası sıfırdan küçük olan bir fonksiyon olacaktı. Şimdi yine deltadan yorum yapacağız. O zaman ne olacak deltası? B kare eksi dört A C sıfır olacak değil mi? Buradan çözebiliriz mesela. B kare eksi sekiz C eksi dokuz eşittir sıfır olacak. Ee, yani B kare dediğim şey sekiz C eksi dokuz olacak. Tamam. F iki beşmiş. Yani dört artı iki B artı C eşittir beşmiş. Buradan da aslında iki B artı C'nin bir olduğunu biliyoruz. O zaman C'nin de bir eksi iki B olduğunu biliyorum. C gördüğüm yere bir eksi iki B yazarsam buradan ikinci dereceden bir denklem daha gelecek. Ne olacak arkadaşlar burası? Eksi on altı B eksi altmış dört yapacak. İkisini de sola atarsam B artı sekizin karesinin açılımı değil mi? Bakın. Aynen. B artı sekizin karesinin açılımı. O zaman buradan B ne gelecek? Yok. Bir saniye. B artı... Aynen. Tamam. B buradan eksi sekiz gelecek değil mi? Oğlum öyle bir tepki verdim ki. <laughs> B eksi sekiz. O zaman C ne gelecek? Eksi sekiz yerine koydum. on yedi mi gelecek? Tamam. Şimdi fx'i en baştan yazalım o zaman. X kare eksi sekiz x artı on yedi bizim fx şeyimizmiş. Bana neyi sormuş? F üçü. üç verin. dokuz eksi yirmi dört artı on yediden cevabınız iki gelecektir. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.